Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 545 metrekare arsa üzerine 4 adet villa inşa edildi. Arka cepheler havuzlu, ön cepheler bahçeli ve otoparklı. Onların tanıtımını yapmaya geldim. Gerçekten işçilik harikası, işçilik güzeli villalar oldu ve deniz manzarasına hakim. Lokasyon ve bölge olarak Hisar Mahallesi'nin merkezi konumlarından birisindeyiz arkadaşlar. Buradan ana yola, ihtiyaç noktalarına 200 metre yürüme mesafemiz var. Ön cephelerin fiyatı, otoparklı ve bahçeli olan villalarımızın fiyatı 8 milyon 750 bin TL. Arka cephelerdeki havuzlu villalarımızın fiyatları 8 milyon 950 bin TL'den pazarlık payı var ve tanıtıma devam edelim. Burası araç otopark giriş kapısı ve yaya giriş kapısı alanı. Şimdi kamerayı ben şöyle bir alacağım karşıma. Araç otopark alanını daha net bir şekilde size göstereceğim. Kapıyı kapattıktan sonra bahçe kullanım alanları çok güzel. Peyzaj düzenlemeleri bitti. İskanları alındı. Oturuma hazır. Hatta bir adet villamız satıldı arkadaşlar. Buraya dilerseniz aracınızı park edebilirsiniz. Villanıza giriş yapabilirsiniz. Ve buraya da ilerlediğim zaman geldiğimde ön tarafta güzel bir bahçe alanınız var. Güzel yeşillikler bırakılmış. Arka villaların sadece farkı arkadaşlar, peyzaj yerine havuzunuz var. Onun da fiyatı 8 milyon 950 bin TL. Pazarlık payımız var. Güzel bir yeşil alan bırakılmış. Dilerseniz tabii ki de diğer villaya, arka cepheye giren villa ile bu arayı da yükseltebilirsiniz. Çimçitle veya alüminyum korkulukla daha güzel olur diyelim. Ve şöyle ilerlediğimde arka tarafta arka villanın da bahçesi buradan görünüyor. Havuz, bahsettiğim havuz olayı da istersen buraya doğru bir gel. Benim bulunduğum bölgeye gel. Orayı da bir şöyle bir göster güneşe dikkat ederek. Aynen orada da bir havuzumuz var. Diyelim, devam edelim. Arkadaşlar 400 villa, ön cepheler bahçeli, arka cepheler havuzlu ve cephesi harika. Dekoratif sıva, mineral sıva kullanılmış. Güzel bir işçilik olmuş. Nadir kalan villalardan diyebilirim. Artık gerçekten bu fiyatlara villa bulmak çok zor. Bazı arkadaşlar diyor ki ya 6,5 milyona 7 milyona villalar var. Var doğru. Havuzlu site içerisinde ama sıfır yapı değil. Artık eskidendi o fiyatlara villa vurmak. Gerçekten fiyatlar kademe kademe yükseliyor. Neden? Arsa fiyatlarından dolayı, inşaat maliyetlerinden dolayı ama nadir kalan villa diyebilirim. Ve gerçekten bölgenin uygun ve kaliteli villası. Bunu söyleyebilirim. Evet. Kamerayı şöyle köşeye alacağım ben. Kapıyı kapatayım. Antre alanını bir göstereceğim. Şimdi direkt salona girmiyoruz. Bu çok güzel bir detay. Arkadaşlar direkt kapıdan girdiğimiz zaman hemen burada salon mutfağımız ve çok güzel bir detay olmuş. Normalde villalarda salonun ortasında tuvalet oluyordu. Tuvalet bu sefer salondan bağımsız. Ortada olması ayrı bir detay olmuş. Gerçekten güzel. Hemen devam edelim.
Burada geniş ve kullanışlı salon mutfağımız var. Mutfak dolapları çok şık ve modern, lake ve led ışıklı. Şöyle baktığınız zaman metrekare gerçekten yeterli. Yerler 60'a 120 seramik, otomatik panjurlu. En yakın plaja 2,5 kilometre mesafemiz var arkadaşlar. Sağtur plajı. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sağtur plajına 2,5 kilometre mesafemiz var. Otomatik panjur sistemimiz var. Manuel değil. Kumanda sistemimiz var burada. Elmas kesim burada spotlarımız var. Çok şık. Televizyon ünitesi tam karşıya gelmiş. O şekilde tasarlamışlar ve baktığınız zaman gerçekten koltuğunuz, televizyonunuz çok burada net bir şekilde dekor dizayn edilip rahatlıkla oturabilirsiniz diyelim. Ve istersen şurayı şöyle bir mutfak dolaplarını bir gösterelim. Burayı herkes görsün. Ocak yerimiz, ankastre, bulaşık makinesi, mikrodalga, fırın ve şişman buzdolabı alanımız buraya tasarlanmış. Gayet de güzel olmuş. Birinci sınıf kalite. Kat kalorifer tesisatı dayalı döşeli. Şimdi buradan çıktım. Geldim buraya. Tuvaletin burada olması dedim ya, çok güzel. Burada bir WC'miz var. Şöyle geldim buraya. Bir tane lavabo, klozetimiz, lavabomuz ve burada çamaşır makinesi çıkış alanları da buraya monte olmuş arkadaşlar. Bu da güzel. Hemen buradan çıkalım. Devam edelim yukarıya. Merdivenlerimiz çok şık ve modern duruyor. Siyah alüminyum korkuluklarımız var. Kaliteli bir villa. Uygun. Gerçekten bölgeye göre baktığınızda şimdi diyenler de olacak. Sercan neye göre uygun, kime göre uygun? Biz piyasayı bildiğimizden dolayı gerçekten bize uygun geliyor. İstersen buraya gel. Şuradan merdiven kovanını bir burayı bir alabilirsin. Bak çok güzel. Burada sade bir avize, elmas kesim spotlar çok sade ve şık olmuş. Evet, şimdi üst tarafta 3 adet odamız var. Bu odadan başlayalım. Ortak kullanım banyoya geçeriz. Gelelim buraya. Üst odamız çok şık. Yerlerimiz laminant parke. Yatak başlıkları buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Dolabınız, yatağınız rahatlıkla sığar. Oturumu imar planından dolayı bölge olarak gerçekten metrekaresi çok güzel çıkan villalardan birisi arkadaşlar. Hemen buradan bir devam edelim. Ortak kullanım WC ve banyoya gidelim. Burada ortak kullanım WC ve banyomuz var arkadaşlar. Aşağıda çamaşır makinesi çıkış alanları var demiştim. Dilerseniz çamaşır makinesi buraya da koyabilirsiniz. Burada da yeri var. Termosifon çıkış alanları da buraya muhafaza edilmiş. Takdir sizin. İster aşağıda ister yukarıda değerlendirebilirsiniz. Hilton banyomuz burada çok şık duruyor. Vitra'nın gömme rezervuarları var. Musluklarımız çok kaliteli burada baktığınız zaman güzel olmuş, kaliteli bir yapı. Evet, buraya geldik. Şimdi ikinci odamızdayız. İkinci odamız da aynı şekilde. Çok güzel. Metrekaresi yeterli ve dolabınız, yatağınız rahat sığacak şekilde tasarlanmış. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığınız zaman aplikler bu tarafta. Yatağınızı böyle atabilirsiniz. Kamera ben seni şu köşeye alacağım. Bak karşı tarafta çok güzel burada bir dolap yeri var mesela. Şuraya da bir dolap atarsın. Çok müsait bir alan. Bu oda için gerçekten yeterli olur. Değerlendirmek, güzelleştirmek sizin elinizde arkadaşlar. Şimdi balkonumuz var ama oradan çıkalım. O odadan da çıkış var balkona. Oradan gösteririz. Videoyu orada sonlandıralım. Burası 3. oda. Odaların metrekareleri güzel arkadaşlar. Şöyle baktığınızda burası rahatlıkla bir ebeveyn yatak odası olacak kapasitede. Kat kaloriferi tesisatı, her odada televizyon çıkış alanlarımız var. Klima tesisat alanlarının yerleri belli arkadaşlar. Üstü şu anda alçıyla kapalı. Onları gösteremiyorum. Müteahhit firmayla illaki konuşuruz. Onların yerleri zaten bellidir. Yatağınızı atarsınız ve dolabınızı rahatlıkla şöyle koyduğunuzda bu oda için yeterli olur. Tekrardan teyit ediyorum. Hisar Mahallesi'ndeyiz. 4 adet villamız var. Ön cepheler bahçeli, otoparklı, arka cepheler havuzlu arkadaşlar. 8 milyon 950 havuzluların fiyatı. Önlerin fiyatları 8 milyon 750. Evet, balkona geldik. Balkonları da çok hoş. Kullanımı çok güzel. Ve baktığınız zaman sandalye, masa rahatlıkla buraya atılabilir. Şimdi kamera sen benim yanıma gel istersen, ben deniz manzarasını çok net bir şekilde buradan önüme gel göstereceğim buradan. Ve manzara buradan harika görünüyor. Kamera şöyle bir yardımcı olacağım. Arkadaşlar karşı taraf gördüğünüz gibi Sağtur plajı ve denize buradan 2,5 kilometre mesafemiz var. Kameradan ne kadar da gösterirsem göstereyim, gösterirsem göstereyim. Bunu yerinde görmenizde fayda var. Balkondan net bir şekilde deniz manzarasına hakimiz. Bugün Hisar Mahallesi'ndeydik. 545 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 4 adet bugün villalardan birisini size tanıtmaya çalıştım. Ön cepheler tekrardan teyit ediyorum. 8 milyon 750 bin TL otoparklı ve bahçeliler. Arka cephelerimiz havuzlu 8 milyon 950 bin TL pazarlık payımız mevcut. Detaylı bilgi için aşağıya bırakacak olduğum numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.